Bu sefer elimizde gerçekten güzel bir dönüştürücü var. Bu dönüştürücünün amacı M iki S S D'yi taşınabilir belleğe dönüştürüyor. Yani flash bellek. Ürün şöyle bir paket içerisinde geliyor. Aslında şu kısmı kapattığımız zaman bildiğimiz anakartta yer alan M iki yuvası. İlk olarak şuradaki vidayı açıyoruz. M iki S S D'mizi yerleştiriyoruz yuvaya. Yuvaya yerleştirdikten sonra vidayı tekrardan sıkıyoruz. İşlem tamam. M iki S S D'mizi dönüştürücüye taktık. Şimdi gelin bilgisayarımıza bir takalım. Okuyacak mı? Bilgisayarımız M iki S S D'yi gördü. Dönüştürücünün üstünde okuma yazma işlemlerinde mavi aydınlatma yanıp sönüyor. Bilgisayarımız M iki S S D'yi sorunsuz bir şekilde okudu. Hız testi yapalım. Sonuçlar bu şekilde, normal olarak fabrika hızlarına erişemiyoruz. Ancak eğer elinizde bir M iki S S D varsa ve bu dönüştürücü fiyatına flash bellek almak yerine dönüştürücüyü alabilirsiniz. Flash bellek gibi M iki S S D'nizi yanınızda taşıyabilirsiniz. Sonuç olarak iş görür mü? Görür. Özellikle de taşınabilirlik anlamında işinizi